Evet arkadaşlar, bugün 29 Temmuz 2024 Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi Cemalettin Ertuğrul'la bir futbol hatırasını konuşacağız. Cemalettin aynı zamanda akraba oluyor, kuzen oluyoruz değil mi?
Aynen.
Peki, tamam. Şimdi arkadaşlar, Metin Kurt'u biliyorsunuz. Türkiye'nin önemli futbolcularından ve aynı zamanda entelektüel futbolcularından biri, devrimci futbolcularından biri, işte sosyalist, komünist futbolcularından biri, sendika hareketlerini başlatan futbolculardan biri. Dergi çıkardı, fazla uzun soluklu olmadı. Hatta o bir dergisini hatırlıyorum ben, kapakta şey vardı. Erhan Önal, İlyas, yani gurbetçi futbolcular vardı. Ve bir başlık atmıştı ona Cemal.
İlyas Tüfekçi.
Bilmiyorum o şeye rastladın mı dergiye? Kokuşan Türk futbolunun parfümleri diye. Ne kadar acı değil mi? Ne büyük hakaret değil mi?
Aynen.
Ne büyük hakaret. Şimdi yine ona değiniriz.
Evet.
Cemalettin, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Gözlüklerin de güzel maşallah.
Öyledir.
<laughs> Şimdi Galatasaraylısın değil mi? Hasta bir Galatasaraylısın.
Aynen. Aynen. Başka takım olmadığına göre Galatasaraylıyım.
Heh, e, amatör olarak futbolda oynadın.
Oynadım.
Oynadın. Bir süre sonra nasıl?
Feriköy Spor Kulübü'nde oynadım. Feriköy Spor Kulübü'nde oynadım.
Evet. Sonra devam ettirmedin ama değil mi?
Genç takımda. Yok, devam etmedim. Askere gittikten sonra zaten bıraktım futbolu böyle.
Anladım. Tamam. Şimdi arkadaşlar, Cemal'in bir hatırası var Metin Kurt'la ilgili. Metin Kurt'la bir yerde karşılaşıyor. Lütfen senden dinleyelim Metin Kurt'u. Buyur.
Şimdi şöyle bir şey oldu. Benim bir arkadaşım vardı mahalleden. Dedim eğlenceli bir yere gittik. Yani açık söyleyeyim dedim. Şeydi, meyhaneydi. Tesadüfen gittim, o arkadaşım, yanımdaki arkadaşım Metin Kurt'la
Bodrum kat mıydı? Bodrum kat mıydı?
yok girişti.
Girişti, tamam.
Evet, girişti. O yanımdaki arkadaş Metin Kurt'la arkadaşmış zaten. Tanışıyorlarmış yani.
Evet.
Gittik Metin Kurt'un yanına oturduk.
İşte oturduk, hoş geldin, hoş gittin. Mevzu oldu, bilmem ne. Ben oradan atladım, Metin Bey dedim. Sizin dedim burada ne işiniz var dedim diye sordum.
Böyle yekten mi, birdenbire mi? Hiç ısınma falan?
Yekten söyledim, yekten.
Ha, yekten. Ha.
Yok yok. Hemen direktmen söyledim zaten.
Hmm.
Niye dedi, sordu bana. Ya dedim sizin dedim ekranlarınız, yani senin yaştakiler şimdi milli takımın antrenörü, B takımın antrenörü, C takımın antrenörü. Siz dedim oraların adamısınız. Sizin dedim meyhanede ne işiniz var diye sordum. O da kalkıp bana dedi ki sana ne?
Oo.
Seni ilgilendirmez dedim. Dedim haklısınız dedim. Doğru söylüyorsunuz. Beni ilgilendirecek bir şey yok ama.
Hmm.
Ama dedim ben Galatasaraylı olduğum için dedim bazı şeyler gücüme gidiyor dedim. Sizin burada dedim olmamanız lazım dedim. Hala ben dedim üzerine gittim. Böyle bir mazim oldu.
Nasıl son, son cümle?
Benim dedim
Heh.
gücüme gidiyor dedim yani sizin burada olmanız.
Ha, gücüme gitti. Doğru. Doğru.
Yani bir Galatasaraylı olarak benim dedim gücüme gidiyor. Ben sizi burada görmek istemem dedim. O da karttan yerden yani ben o cevap şeyleri verirken dedim sorulara sizi ilgilendirmez dedi. Size ne diye cevap verdi dedim bana.
Evet. Evet.
Zaten orada dedim, olay bitmiştir.
Hmm. Şimdi bu arada hemen aklıma geldi bak, görüyor musun abi? Arkadaşlar, Cemal hem sana söylüyorum hem de izleyicilerimize, takipçilerime söylüyorum. Metin Kurt hastaneden çok korkarmış.
Bilmiyorum. Onun o kadar bir ayrıntılı bilmiyorum.
Hastaneden çok korkarmış ve bir şeyle bir sebepten dolayı ameliyata alınmış. Anestezi yapılmıştı, ameliyata alınmış. Fakat uyanmamış arkadaşlar. Bak bunu ayrıca benim yapmam lazım. Ayrı bir video yapmam lazım. Uyanmamış. Acaba burada bir şüphe var mı? Şaibe var mı? Çünkü yani sistemi, Türkiye'deki sistemi sorgulayan bir adamdı. Yani heh, buyur.
Uya, uyanmamış derken neyi kastediyorsun?
Abi normalde anestezi olursun değil mi?
Evet.
Anestezi ameliyat olurken bir süresi vardır.
Aynen.
Sonra uyanırsın. Bittikten sonra ameliyat.
Ya bu tamamen uyuyor yani. O zaman alkollü yatmıştır.
Bilmiyorum abi.
Yani.
Ben heh,
Çünkü alkole çok düşkün bir insandı o.
anladım. Anladım. Ben bir de şaibe açısından bakıyorum. Acaba böyle sistemi sorgulayan devrimci birisi bilerek öldürüldü mü hastanede diye düşünüyorum.
Yok canım öyle bir şey yok.
Peki. <clears throat> Futbolculuğu nasıldı? Sen onu canlı izledin değil mi?
Ben onu canlı izledim.
Futbolculuğu Metin Kurt çok iyi topçuydu.
Hmm.
Çizgi çizgi adamıydı. Çizgide kimse tutamazdı onu.
Evet.
Yani bildiğim kadarıyla. O zaman biz tabii ki Metin Kurt bizden Allah rahmet eylesin büyüktü. Ama yine de ben de spor aşkı varken ben gidiyordum. Maçlara gidiyordum yani.
Evet. Evet.
Çizgi adamıydı. Yani 4-5 kere belki de 10 kere seyretmiştirim ben onu canlı.
Evet.
Hasta Galatasaraylı olduğum için takip ediyordum. Çok iyi topçuydu yani.
O konuştuk seninle. 10 üzerinden kaç veriyorsun futbolculuğuna?
8,5-9
Maşallah. Anladım.
veririm.
Bir de Şevki vardı onun gibi pati pati giden Galatasaray'ın
Evet, Şevki de vardı. Şevki benim benim duyduğuma göre Şevki eski maratoncuymuş.
Eskişehir'den gelen. Hmm,
Bu hızlı koşu oradan geliyormuş zaten ona.
anladım.
Tazı, tazı gibiydi. Kimse tutamıyordu onu.
Hmm. Peki futbolcu gibi koşmuyordu.
Böyle bir şeyi vardı onun da.
Sanki tekeri patlak araba gibiydi böyle yan yan.
Böyle şey gibi koşardı. Pati pati gibi koşardı ama çok hızlı.
Pati pati koşar. Çok hızlıydı. Anladım.
Çok hızlıydı. Çok hızlıydı.
Peki. Peki. Neyse konumuzu dağıtmayalım. Metin Kurt'tu. O, Allah rahmet eylesin. E, onu, yani ne söylenirse artık devrimci birisi için ne söylenirse onu söyleyelim.
Allah rahmet eylesin.
Yani Metin Kurt işte alkol artık hangi dertten içtiyse işte dert etti, sistemi dert etti. Alkolden dolayı.
Ya tabii ki herkesin kendi görüşü o. Kendi kendini yaktı gibi geliyor yani bana. Bana öyle geliyor.
Evet, bir nevi, bir nevi intihar gibi.
Alkolden.
İntihar gibi.
Aynen.
Peki Cemalettin Ertuğrul, çok teşekkür ediyorum hatıran için.
Aynen.
Hemen bir tarih atayım.
Ben,
29 Temmuz 2024 Pazartesi bugün. E, eklemek istediğim bir şey var mı Cemalettin?
ben de teşekkür ederim. Röportaj yaptığı için teşekkür ederim.
Peki.
Allah rahmet eylesin Metin Oktay'a. Şey, Metin Kurt'a.
E, Metin Kurt'a.
Evet.
Anladım. E, amin.
İkisine de Allah rahmet eylesin.
Metin karıştırıyorum ya. Metin Oktay değil mi? Metin Oktay, evet. E, bu arada Metin Oktay'la beraber oynayan Feriköy'ümüzün değerlerinden İsmet Yurtsu'ya de Allah rahmet eylesin.
Metin Oktay,
Hem Galatasaray'da oynadı, hem milli takımda oynadı, hem Metin Oktay'la beraber oynadı. Feriköy'de büyüdüğümüz halde, kızı sınıf arkadaşım olduğu halde, oğlu arkadaşım olduğu halde değerini bilemedik İsmet Yurtsu'nun. Onunla ilgili de ayrı bir program yapmayı düşünüyorum.
aynen. İnşallah.
Peki. Sen kal, ben kapatıyorum.
İnşallah.
Sevgili izleyiciler arkadaşlar, görüşmek üzere diyorum.
Hoşça kal.